Merhabalar. Merhaba. Hoş geldiniz. Merhaba. Hoş geldiniz. Nasılsınız? Nasılsınız? Sağ olun, onur duyduk, geldik şehrinize. Sağ olun.
Tenisinin güçlü ve ilham veren isimlerinden arenadaki başarılarıyla gençlere örnek olmuş bir sporcu. Sahadaki disiplininden sporculuk karakterine ilham kaynağı olacağı önemli bir miras niteliğinde.
Spor yolculuğuna dokunmanız bizler için gerçekten çok kıymetli, çok önemli bir iş.
Biliyorsunuzdur, klasik bir cümle vardır. Kariyerinizde bir dönüm noktası varsa o an acaba hangisiydi?
Yaşında ben tenise başladım. 29, 28 yaşına kadar devam ettim. Aslında şu yaşta daha devam edebileceğim potansiyel vardı fakat bir sağlık sıkıntısı yaşadım. O yüzden devam edemedim. Ama şu an yine sporun içerisinde çok keyifli işler yapıyoruz. Dönüm noktası ne oldu dersem aslında ilk tenis kariyerimi bitirip şu an geçtiğim kariyer olmuş olabilir o dönüm noktası. Çok üzülerek ve hayal kırıklığıyla bıraktım. Çok sevdiğim bir mesleğimdi, çok sevdiğim bir işti ama şimdi yaptığımız projelerle iyi ki tekrardan başlama cesareti bulmuşum diyorum ve sporun içerisinde kalmışım diyorum ki böyle güzel kapılar açıyor bize, buralara kadar geliyoruz.
Çok anlamlı, mütevazı yaklaşımınız çocuklarla, spor severlerle. Bu arada tabii meraklı sorular var, parmaklar var değil mi?
Tenis mesleği seçmek istedin?
İsmin Ali mi?
Neden tenis mesleği seçmek istedin?
Ailemin yönlendirmesiyle başladım. Hocalarım da çok doğru.
İlkokulumuzun adı neydi? Siz yarışmalara girdiğinizde stres katıyor musunuz?
Tabii stres güzel bir şey. Senin o işi önemsediğini, iyi yapmak istediğini de...
Teşekkürler. Teşekkürler.
Merhabalar, Şırnak'tayız. Bu sene ikinci kere Şırnak'a geliyoruz. Şırnak sporla çok özdeşleşmiş bir şehrimiz. Hem yetkilileri olsun hem öğretmenleri, öğrencileri spora çok ilgililer. Bugün de konumuz tenis. Biz buraya Şehmuz hocamızın İpek Soylu Vakfı'na başvurusu üzerine geldik. Zaten biz böyle çalışan bir vakfız. Talebe göre bize ulaşan insanlara her türlü imkanı sağlamaya çalışıyoruz. Bugün de onun aracılığıyla geldik. Kendisinin öğrencileri var. Ona destek olmak için buradayız. Tenis dışındaki tek başarı. Çok güzel. Ebru'yu yapmayan çocuk yok herhalde.
Tamam.